İşini yaparken hayatı yeniden yorumlayan, gerek kentte, gerek doğanın içinde yarattığı yaşam alanlarına bilgisini ve kendi değerini katan bir mimar olmayı hiç düşündün mü? Güncel gelişmeleri ve kentin beklentilerini göz önünde bulundurarak kendisine tasarım odaklı bir rol biçen, dinamik eğitim kadrosuyla interaktif öğrenme biçimini destekleyen, tasarım odaklı eğitim anlayışına sahip, uluslararası standartlarda hazırlanmış programların yön verdiği, tasarım derslerinin temelini oluşturan atölye çalışmalarını önemseyen, mimarlık disiplininin temel parçaları olan teknik geziler, çalıştaylar, sergiler, konferans ve seminerlerle deneyimleyerek öğreten ve teorik bilgiyi uygulamaya dönüştürerek meslek pratiği sunan bir eğitimle iyi bir mimar olmayı istiyorsan biz buradayız, seninleyiz. Nuh Naci Yazgan Üniversitesi, Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi, Mimarlık.